Arkadaşlar, Çanakkale muharebelerine katılan ülkeleri kim sayacak? Ha? Hadi ama çocuklar biraz gayret edin. Birinci Dünya Savaşı'na katılan ülkeleri göz önünde tutun. Kim sayacak? Ha? Ferit?
İngiltere, Fransa,
Evet, iyi gidiyorsun.
İtalya, İspanya.
Futbolcu ya, Avrupa Kupası'na katılan ülkeleri sayıyor. Oğlum, İngiltere, Fransa, Avustralya, Yeni Zelanda.
Vay be. Yani bütün dünya katılmış yani.
Şimdi taşlar yerine oturmaya başladı. O yüzden Dünya Savaşı diyorlar.
Aferin babacan be. Vallahi senden beklemezdim. Bravo sana. <laughs>
Susun be, susun be. Cahil herifler.
Ya komutanım, hani biliyorsunuz biz ortaokulu hani zor zor yeni bitirdik. Biz katılmasak diyoruz şu yarışmaya. O şey katılsın, Seyfi falan katılsın, onu götürün. Vallahi okumuş çocuk, o bilir.
Ha? Ne abi?
Yok bir şey babacan. Sen devam et hayallenmeye.
Hem para bize de kalmayacakmış. Hiç heyecanı yok.
Yazıklar olsun size be. Tamam, haytasınız, yaramazsınız ama hepinizin duygusal çocuklar olduğunuzu düşünürdüm. Yanılmışım. Bu parayla görev başında sakat kalan kaç tane Mehmetçik yardım alacak biliyor musunuz? Bundan sonra hiç kimse benden bir şey istemek için kapıma gelmesin. Hiç kimse!
Yok komutanım, yani hani siz yanlış anladınız. Hani görüyorsunuz hani biz öyle bir entelektüel falan değiliz. Biraz cahil insanlarız, o yüzden.
Her şeyden önce insanda öğrenme isteği olacak. Yarın öbür gün kardeşiniz, çocuğunuz bize tarihimizi anlat dese ne diyeceksiniz? Bilmiyoruz mu diyeceksiniz?
Allah belden aşağı vurdunuz komutanım. Diyecek lafımız yok.
Dikkat!
Oturun. Nasıl gidiyor?
Bayağı ağır gidiyor komutanım, bayağı.
İlk 20 dakika Çanakkale'nin hangi bölgemizde olduğunu tartıştılar komutanım.
Hatta Naci, öyle bir ilimiz yok, kandırmaca soru dedi komutanım.
İşimiz çok desenize.
Ne yapalım? Madem zor öğreniyorlar, biz de gece derslerini uzatırız.
Kara Savaşları 25 Nisan 1915'te başladı ve tam 8 ay sürdü. Savaşın ilk 4 günü verilen zayiat tüm 8 aya bedel. Düşmanı ilk karşılayan birlik 27. alaydır. Ardından 57. alay düşmanla sıcak temasa geçer ve sol yanına takviye gelen alayın adıysa 77. alaydır.
56. alay yok muymuş? Bizim alay neredeymiş ya?
Arazidelermiş şişikçim. Mıntıka temizliği yapıyorlarmış. <laughs>
Oğlum güldün mü lan?
Bir şey mi soracaksın Ferit?
Hayır komutanım.
Niye mırıldanıp duruyorsun o zaman?
Anlattıklarınız komutanım çok etkileyici. Ne büyük cesaret diyordum.
Kolay gelsin komutanım.
Hoş geldiniz Üsteğmen'im. Vallahi bir an bütün işi bana yıktığınızı düşündüm.
5-6 sene önce Gelibolu'da çektiğim görüntülerin CD'si var. Belki bu görüntüleri eşliğinde anlatırsak daha kolay anlarlar diye düşündüm.
Ben ne edeyim anacığım ya? E müjde tutturdun nişanlanalım diye. E gelseniz de nişan olmaz buraya. E çünkü bir daha Levent Üsteğmen'in karşısına izin almaya çıkamam ben. He. Ya anacığım bir ağlama ne olursun. Bak sana söz veriyorum. Memlekete geldiğimiz zaman nişanın kralını yapacağım. E bu sefer böyle oldu, daha şehirli adeti gibi. Ne? Neyi unutmayayım? Nişan bohçası mı? He sen merak etmiyorsun. Merak etme anacığım, ben onu ayarlarım. He. Hadi senin de babamın da ellerinden öperim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ağlama. Ne olur ağlama anacığım. He tamam.
Arkadaşlar, şu anda burada bir komutanınız olarak bulunduğumu unutun. Bizler tarihi benzersiz kahramanlıklarla dolu olan bir ulusun evlatlarıyız. Sizlerle aynı mirasa ortak olan bir arkadaşınız olarak görevim, Çanakkale muharebelerini sizlere anlatmak. Yarışmayı unutun. Ya tabii ki iyi bir ödül kazanıp Mehmetçik Vakfı'na bağış yapmak çok güzel bir şey. Ama o Mehmetçiğin hikayesini bilmeden bunu yapmanın hiçbir anlamı yok. Yıl 1915. Birinci Dünya Savaşı'ndaki düşmanlarımız Çanakkale Boğazı'nı geçmek, hem başkentimize ulaşmak hem de güç durumda olan müttefikleri Rus Çarlığı'na yardım etmek amacıyla topyekün saldırıyorlardı. Gemilerle geçemedikleri boğazı karadan istila etmeye kalkıştılar. İşte destan böyle başlar. Cephane yok, top yok, makineli tüfek var ama hiçbirinin geri çevirme mekanizması yok. En önemlisi erzak yok. Bak abi şunu dinle. 25 Nisan tarihli tayin istikakı, sabah kahvaltısı kuru üzüm hoşafı. Öğle yemeği yok, akşam yemeği yok, günlük ekmek istikakı yarım somun.
Hepsi bu muymuş komutanım?
Her üç askerden sadece birinin ayağında postal varmış. Diğerleri çaput bağlıyorlarmış ayaklarına. Bak abi işte burası 57. alayın düşman birliklerini karşıladığı yer.
Türk tarihine geçen size ölmeyi emrediyorum. Sizler ölürken arkadan birliklerinizin yetişmesi için zaman kazanacaksınız nutku 57. alaya söylenmiştir. Avustralya Gelibolu Müzesi'nde sergilenen bir sancağımızın önünde şu bilgiler var. Ey ziyaretçi, önünden geçmekte olduğun sancak dünya müzelerinin en nadir eseridir. Gelibolu'dan getirilmiştir. Son askerin altında cansız yattığı bir ağaç dalında asılı bulunmuştur.
İşte böyle bir ulusun çocuklarısınız arkadaşlar.
Bak ne buldum.
O ne öyle komutanım?
Çivi bombası Hamza. İngilizler uçaklarından askerlerimizin üzerlerine atıyorlardı. Ve bizim askerlerimizin başında miğferleri yoktu. Bak abi, buradan düşmanın üzerine uçarak saldırmış bizim askerlerimiz. Bir de abartı olduğunu söylerler. Gelip de görsünler burayı. Bak şurada bir laf vardı. Conk Bayırı'na sürünerek çıkan 500.000 kertenkele, hepsi gördü sonunda neymiş Çanakkale.
Biraz da sen çeksene Levent.
Tamam abi ver.
Biz neden hiç kaybetmeyiz biliyor musun Levent? Başka milletlerin çocukları savaşa öldürmek için gider. Biz göğsümüzde anamıza yazdığımız mektubu saklayarak, dudağımızda yâre bir türkü yakarak bu vatan için ölmeye gideriz.
Bundan sonrası önemli değil. Benim anlatacaklarım bu kadar. Gerisi size kalmış arkadaşlar.
İyi akşamlar arkadaşlar.
LEVENT ÜSTEĞMEN kötü oldu ha.
Evet.
Kimdi o videodaki babacan?
Abisi. Ne oldu ki? Abisi Güneydoğu'da şehit düşmüş.
Hoş geldin asker, esas duruşunu göster. Saçın karışmış, merak etme hemen keserler. Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana. Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli. Şafakla tanış, saya saya biter mi? 1-3, 3-5 gece nöbeti. Asker nöbet tutarken her yer güvenli. Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir mutlak disiplini. Karada, denizde ve havada. Her zaman ve her yerde.